Geçmiş olsun Hüseyin. Bir, bir sıkıntılı bir durum vardı galiba kayınvalideyle ilgili.
Evet, evet, dün geceyi hastanede geçirdik. Şu anda da yoğun bakıma e, bıraktık. Artık e, bir
Çok geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
hastane enfeksiyonu e, büyük ihtimalle. Geçen hafta da ameliyat olmuştu. Şimdi onu hastaneye bıraktık, biz yayına geldik.
Geçmiş olsun.
Hoş geldin.
Allah şifa versin diyeyim.
Teşekkür ederim.
E, gıda enflasyonunu konuşuyoruz ama bir taraftan e, manşet de bugün önemli. İşte dün P M I'yi aldık. I S O P M I çok net aşağı geliyor Hakan abi. Yani reel sektörde ciddi bir yavaşlamayı takip ediyoruz. Ankara'da bu ne kadar hissediliyor? Yani <laughs> yönetim anlamında, yoksa Hüseyin elbette görüp hissediyordur ama hani ses geliyor mu e, bu çağrılar ki ASO Başkanı'nın açıklamalarını da bize dün e, sevgili Hüseyin Gökçe anlatmıştı. Hem ona hem de gıda tarafında da bu fiyat farklarına ilişkin üreticiyle market, yine Sayın Bayraktar'ın açıklamaları var.
Evet.
Dinleyelim Hüseyin.
Açık söyleyeyim, bu e, Ankara çok fazla e, hissetmiyor bunu. Hissetmiyor derken hani tepki vermiyor e, buradaki e, şeylere. E, şimdi çok ilginç bir şey var. İşte bu teşvikler özellikle, hani bizim bahsettiğimiz şeyler, hani siz diyorsunuz Gebze'de, Dilovası'nda yatırımda yer yok. Ee, insanlar çok yatırım yapmak istiyor. E, şimdi yatırım istatistiklerini biz e, bakanlık yayınladığı sürece e, okurlarımıza duyurabiliyoruz veya biz de öğrenebiliyoruz. Şimdi Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı uzun bir süredir teşvik istatistiklerinde yayınlamıyor. Daha doğrusu şöyle bir geçen yıldan bu yana bir beş altı ay ara verdi. Ardından yayınlamaya başladı. En son istatistikler, dün bakamadım, biraz yoğundu. En son Nisan ayı istatistiklerinde kaldık. Ama yayınlanmış istatistiklerde de baktığımızda reel sektörün yatırımlarını, yani bu komple yeni yatırım da olabilir, tevsi yatırımları da olabilir, mevcut yatırımları büyütmeye yönelik yatırımlar da olabilir. Bunların hep e, enflasyon, bırakın enflasyon etkisini, normalde de geçen yılın aynı dönemine göre daha düşük kaldığını görüyoruz. Ama bu Ankara'da e, çok fazla e, konuşulmuyor ya da en azından ekonomi yönetimi ya da siyasetin öncelikleri arasında değil. Hani hep bu sıkılaştırılmış bir para politikası ve talebi kısmaya yönelik önlemlere yoğunlaşmış olan Ankara, bana göre, en azından benim gözlemlerime göre ve iş insanlarıyla yaptığımız görüşmelere göre işin üretim boyunu, boyutunu biraz ihmal etmiş gibi görünüyor. Yoksa yani Ankara'da da benzer talepler var. Yeni yatırım alanlarına, yatırım yerlerine göre yine talepler olmakla birlikte yatırımın diğer unsurları, yani talebi kısıtlayıcı unsurlar, işte Ankara Sanayi Odası Başkanı Sayın Seyit Artış'ın söylediği gibi onlar da törpülendikçe Yatırımcılar artık tahsis edilmiş arazi ya da arsalardan da yatırım yapmaktan vazgeçiyorlar. Şimdi gelelim gıda enflasyonu boyutuna. Şemsi Bayraktar, evet, Türkiye Ziraat Odalar Birliği Başkanı Şemsi Bayraktar her ay enflasyon açıklanmadan bir ya da iki gün önce bir genel Türkiye'nin tarımsal profilini çıkarıp sebze meyvedeki fiyat değişimlerinden bahsediyor. Yine o klasik her açıklamasında olduğu gibi bu sefer üretici ile market arasındaki fiyat farkı en yüksek olan ürün yüzde dört yüz yirmi ile havuç oldu. Şimdi limon fiyatında da yine benzer, hem en fazla artan ürün hem de üretici ile market arasındaki fiyat farkı yüksek olan ürünlerden oldu limon. Ama iki üç ürüne de özellikle değindi Bayraktar. Bunlardan bir tanesi kayısı, ki kayısıyı ben de yerinde gördüm. İki hafta kadar önce gitmiştim. İki gün kendi memleketimde bir inceleme yaptım. Geçen yıl insanların iki yüz lira civarında sattıkları kuru kayısı bu yıl, şimdi her ne kadar Şemsi Bayraktar yüz on lira dese de seksen liraya doksan liraya kadar düşmüş kayısı, kuru kayısının toplam fiyatı. Ama marketlerde halen özellikle bu aşure döneminde üç yüz, üç yüz elli, dört yüz liraya görüyoruz. Bunun tersi bir şey, bu da domates. Domateste de yine üretici fiyatları, tabii tüketici fiyatlarına da biraz yansımış durumda domates. Bu yıl üretim alanları geçtiğimiz yıla göre oldukça artmış, yüzde otuz civarında. Yine üretim miktarı da artmış. Her ne kadar bu kuraklık sebebiyle yanmaların olduğu bazı bölgelerde yanmalar olsa da özellikle salçalık domateste bir ciddi üretim artışı yaşanmış. Bu da işte büyük fiyat, en azından üretici yönüyle büyük fiyat kaybı, yoksa yine büyük şehirlerde marketlere, zincir marketlere baktığımızda yine kırk liraya, elli liraya, altmış liraya domates görüyoruz. Yine benzer bir sorun soğanda da yaşanıyor. Kuru soğanda da üretim artışına bağlı olarak ve hasat dönemi şu anda. Hasat dönemine bağlı olarak yine bir fiyat düşüşü yaşanıyor.
Hüseyin, çok teşekkürler aktardıkların için.